on beşinci.
Şu derliği sanırım.
on beşinci günde şey geliyor.
Evet. Çelik çemberler, mermi.
Bence bu çelik çemberli.
Bence mermi.
Mermi mermi yap.
Bence de. Brawl Stars bölüm on sekiz.
Barley'e geldi tekrar. Ay.
Şimdi bak yine derliği ve Au, Edgar'ı seçelim ki ben bunu seçeceğim.
Edgar tabii ki
Yüzde yüz Edgar'ı seçeriz.
Ben de. Ama eller kötü ya.
Yo.
Evet.
Brawl Stars'ın en iyi karakterlerinden biri.
Az az az.
Esam o efsaneviye göre gelmiyor işte. Ben biraz Edgar'la alıştırma maçı yapacağız. Geliyorum.
Sıcak.
Evet, devam ediyoruz.
Hangi karakter seç? O piti piti yap.
O B T P T K M S P Astık biz size geldik bitlendik ama git gittik temizlendik cik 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 dersimiz matematik.
Tik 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 son dersimiz mate.
Hayır bunda.
Şöyle çıktı şöyle.
Hayır bu çıktı.
Ya Esem.
Ben öyle gördüm.
Sadece bizim karakterlerimizden çıktı. Avcılarda oynuyor.
Hmm.
Avcılar güzeldir herhalde.
Ben avcılar Avcılar kötü.
One make me Brawl Stars. Aa, kralım şu anda. Ben kralım oğlum. Hepinizi havama atarım.
Neden kral?
Nasıl lan o kral? İkinci. One make me no. One make me your darling you was the
Yalnız o kral. Üç kere o piti piti yapacağız, tamam mı?
Ben seni öldürürüm ki. Aa, daha güçlü adam. Adam benden daha fazla düş. Selamun aleyküm gençler. Seni bir alayım Poco'cum.
Keşke Brawl Stars'ın, hayır keşke Brawl Stars'ın eski karakterini, eski sürümünü yükleseydik.
Seni de alayım mı? Hmm. One make me.
Çır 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 çır. Yeee, altı adam öldürdüm. Nasıl o kadar kral ya?
Hayır.
İkinci oldum sanırım. Onunla aynı puandayız büyük ihtimal.
Şimdi yine o piti piti yapacağız.
Evet evet evet. Önceki videoda Süper Ender çıkmıştı. Kar. beş yüz seksen sekiz X P.
Abi. Şimdi yine o piti piti yapacağız. Ama bunun...
Aa, arkadaşlar kardeşim çok yaramazdır da.
Ama yanlış sen çık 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 diyorsun.
Evet arkadaşlar seçtik. Logo değiştirebilir miyim?
Hayır.
Yani şöyle bir kraliyet logoları gelse olur da kraliyet logosu hiç gelmiyor. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Damayın diye bir kaplan futbolcu.
Ah.
Davet gönderiyorum arkadaşlar. Oyun kastamı. Şu anda arkadaşlarımdan dördüncüyüm.
Kupalarda.
Oğlum adamın bin beş yüz kupası var, Edgar'ı var var ya. Edgar dostum.
Arkadaş ekleyebiliyorsun.
Ya bölüm on dokuzda Edgar gelecek, merak etmeyin ya.
Yok, bölüm yirmide her gün bir tane çektiğim için Brawl Stars. Bölüm yirmide gelecek büyük ihtimal.
Yarın tekrar çekeceğiz. on dördüncü gün hediyesini de aldın sen.
Arkadaş ekleyebiliyorsun.
Yalnız.
Yeee, Carl gelecek yakında, çok yakında. Alamıyorum be Carl'cım. yirmi elmas yok mu sende? Yok.
Son turumuzu atalım bence.
On daha dört değil. Onda bitiriyorum.
Çünkü az dakika çektiğimizde izleniyor işte, o yüzden.
Altı.
Tamam, son turumuza.
Anla da.
Elmas kapmacı olsun son turda. Son turumuz. Hayır, internet arada çek. Selamünaleyküm bu. Sende varsa bende gitar çalma var. Ah, ah. Boşuna mı gitti? Boşuna mı gitti? Ha, benden daha güçlü değerli. Değerli bizden arkadaşlar fazla güçlü ya.
Evet.
Babam arkadaşlar.
Son bir tane daha o piti piti yapacağız.
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar normalde ben bu...
İki sevmem ben.
Ya Eslem mal mısın sen?
Mesela çok özür dileriz.
Anne artık söylemem.
Ama senin suçun Esra.
Sana oynatıyoruz bir de ya.
Senin için o biti biti de yapıyorum ben.
Oğlum bu videoyu çektikten sonra zaten sana vereceğiz işte.
Evet.
Babam artık elime sokacak bana, vuracak vuracak, sonra cezayı siz yemiş olacaksınız.
Hayır, ona biraz dokunman zor. Canım çok az. Dedikodu dostum. Ça ça ça. Gitarımı çalmış. Çalmışım çalmışım. Gitarımı çalmış. Yenmişiz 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 yenmişiz. Evet, videonun sonuna geliyoruz. İyi dostum. Da paket de açılacak sanırım, açılmış. Evet, bin dört yüz kupa olduk. İnşallah efsanevi çıkar. Ender. Efsane! Efsanevi karakter mi? El Primo çıktı lan. Bende vardı. Oy!
Dur El Primo'yla bir gösterelim bak.
Osuruklu ya.
Arkadaşlar, Posuruk El Primo. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Efsanevi.